Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Büyük S H I B Ekosistem yükseltmesiyle çılgınlığı ateşliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Son yükseltme, Shiba Inu ekosistemi için ileriye doğru büyük bir adıma işaret ettiği için önemini koruyor. Shiba Inu topluluğu için önemli bir gelişme olarak, S H I B C C G oyunu Shiba Eternity'ye yönelik büyük bir yükseltme duyuruldu ve herkeste heyecan uyandırdı. Resmi Shiba Inu hesabı tarafından gönderilen tweet, topluluğu bu önemli dönüm noktasının potansiyel sonuçları hakkında beklenti ve spekülasyonlarla daha da karıştırdı. Shiba Inu yetkilisi X, en büyük şeylerin bile gizlenebileceğini, sonra daha da parlak hale getirilebileceğini güçlü bir şekilde hatırlatan bir tweet gönderdi. Ayrıca şunu sordu, Shiba Army, parlamaya hazır mısın? Shiba Inu'nun koleksiyonluk kart oyunu, C C G, Shiba Eternity için merakla beklenen büyük güncelleme çıktı ve diğerlerinin yanı sıra hata düzeltmeleri ve performans optimizasyonları da dahil olmak üzere bir dizi iyileştirme sunuyor. Kullanıcı arayüzü ve yapı boyutu optimize edilerek Shiba Eternity oyununun eski cihazlarda bile daha sorunsuz çalışmasına olanak sağlandı. Ayrıca çeşitli hatalar giderildi ve bu da oyunun stabilitesini artırdı. Shiba Inu topluluğunun önde gelen üyelerinden Mazrael, çok beklenen Shiba Eternity sürümü hakkında daha fazla bilgi paylaşıyor. İlk dahili yapı çıktı. Performans iyileştirmeleri oldukça fazla ve Prenses Andromeda'nın beklendiği gibi çalışmaması ve Stealth savaşçılarının oyunu sersemletmesi gibi çoklu kart etkileşimleri düzeltildi. Bütün oyun bir veya iki saniyeliğine. Shiba Inu dergisinin Şubat sayısında, Shiba Inu'nun lideri Shytoshi Kusama, iki bin yirmi dört başlarken Shiba Inu ekosistemine gelecek çok sayıda yükseltmenin ipucunu verdi. Shibarium'daki Shiba Eternity ile ilgili olarak Kusama, oyunun bazılarının iOS ve Android sürümlerinde karşılaştığı hataları ve hile sorunlarını gidermek için yükseltilme sürecinde olduğunu belirtti. Kusama ayrıca Shiba Eternity oyununun sahipleri, sanatçıları ve oyuncuları için benzersiz oynan kazan veya hissen kazan fırsatlarının tasarımının devam ettiğini ve yakında tamamlanacağını ekledi. Beta'nın önümüzdeki aylarda başlamasını bekliyor. En son yükseltme, Shibarium'daki kazan kazan, P iki E, blockchain versiyonu için ileriye doğru büyük bir adıma işaret ettiği için önemini koruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.